Merhaba arkadaşlar, Aşk Hikayesi kanalımın değerli izleyicileri, kanalıma hoş geldiniz. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Arkadaşlar, Emanet dizisinde yeni gelişmeler geldi değerli izleyicilerim. Sürpriz isim Nanuka bütün hayallerimizi kırdı arkadaşlar. Halil İbrahim Ceyhan yeni ortağıyla tanıştı değerli izleyicilerim. Umarım Sıla Türkoğlu'yla yeniden barışırlar. Hepimiz heyecanla bekliyoruz arkadaşlar. Yeni sezonu sabırsızlıkla bekliyorum arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz.